Sadaka-i cariye, insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırırlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadaka-i cariye, faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine hayır dua eden hayırlı evlat buyurmuştur. Bu bilgi ve hadise göre aşağıdakilerden hangisi sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilemez? Öncelikle baktığımız zaman meyve veren ve oksijen üreten ağaçlar dikmek kendisinden öldükten sonra da faydası kesintisiz sürüp gittiği için sadaka-i cariyedir. İhtiyaç duyulan bir mahalleye okul ve derslik yaptırmak faydalanılan bir ilim olduğu için sadaka-i cariyedir. İnsanlığa faydalı bilimsel çalışma ve icatlar gerçekleştirmek de yine bizim arkamızdan hayır dua edilecek bir sadaka-i cariyedir. Günde 5 vakit namazı camide cemaatle kılmak ise kişinin şahsi bir ibadeti olduğu için sevabı sadece o kişiyi bağlar. Dolayısıyla bu sadaka-i cariye değildir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak.